Güzel girdi.
İçim yanar, içim kanar da. İsyan.
Sus lan! Duygusuz pezevenk! Sanki boş akbil basıyor, çıkan sese bak! Böyle şarkı mı söylenir lan?
En kötü bir tane elmas çık. O da geçmez bak, iyi izleyin. Bak iyi izleyin, geçmeyecek bak. Bu da geçmeyecek. Böyle diyorum ya, geçer anasını satayım. Bu da zaten para etmiyor ki, geçse de zaten para etmiyor oğlum. Para etmiyor. on M para ediyor. yedi M sekiz mi öyle bir şey. Bak ejderha neydi abi? Arındır, arındırma mıydı? Dur. Heh. Arındırma. Direkt atacağım bak. Direkt atacağım yani ya. Yok abi, stok mutok yok abi. Al at şunu. At. Yani bak. Ben biliyorum abi, ben al. Vallahi çıldıracağım ya.
Hile, hile kesin hile. Amına kodum orospu çocuğusu. Böyle bir şey olamaz ya.
Altın okey çıkarsan da açacağım. Gümüş de çıkarsan da açacağım. Gümüş çıktı zaten. Altın da çıkarsan açacağım. Heh, çıkma. Çıksan zaten şaşarım kardeşim. Ver al. Ver. Al. Ananın amına sokarsın bunu. Amına kodum çocuğu.
Ben kadınım. Ben çiftçiyim. Ben şefim. Ben hazırım. Ben kararsızım. Ben anneyim.
Ben orospu çocuğuyum.
Filistin'de bir çocuğum, oyuncağım bombalar. Papatyaları görmedim ben, ellerimde sonbahar. Zalimin zulmü varsa Müslümanın türkü var. Göğsüme değen mermi peygambere komşu ederken öldüm. Al canım yanına kalsın, ruhum semalarda.
Hepinize yeni bir videodan merhaba millet. İrade yüzüğüm bitti. Şimdi irade yüzüğü çıkarmak için uğraşacağım biraz. Şimdi şöyle bir bilgi diyelim. Evet. Bu arada odamın şeklini değiştirdim. Nasıl duruyor bilmiyorum ya. Hakim kuşağı abi. Hakim kuşağı. Güzel. Örümcek yumurtası. Kordure konuşsuyla şunları bir alalım abicim. Kötü şey atmıyor ya, benim hoşuma gidiyor. Tamam adamsın. Adamsın. Tecrübe puanı. Ama direkt ver kanka ya. Hani bunlardan çıkan benim için önemli değil, biliyor musun? Benim için gerçekten önemli değil. İradeyi ver artık. Ver artık iradeyi. Maymun yumurtası falan fistan Inter Milan. Abi böyle çöp yapma be. Hadi abi. Ver şunu. Bitirmeyelim. Hadi kardeşim. İradeyi ver. O kadar uğraştık bak. Hadi bak. Bitti bitti. Değerli geldi. Okey kart seti, şu yerdekileri bir toplayalım abi ya. Vallahi gel çıkmayacak ya. Okey kart seti değerli. İstidiye, genç pet. Bunlar para eder mi acaba şu an? Etmez gibi diye düşünüyorum ama. Ya ne diyeyim ya abi. Ne diyeyim? Çıkmıyorsa sağlık olsun. Ne diyeyim? Bütün paramız easy G G kanka. Şu kan kırmızı inciyi de alalım. Bu da para ediyor. Onu da alalım. Tamam. Ee, şu anda kaç tane var? altı tane var. Tamam, sıkıntı yok. Abicim hadi bakalım çık. Hadi. Hadi. Hadi oğlum. Örümcek yumurtana başlatma. Çık bir tane ya. Çık abicim ya.
Tamam, şimdi buraya kadar sıkıntı yok abi, eyvallah. dört tane e, Kordrekon soyluğumuz var. E, gerçekten canımı sıktı abi, çıkmıyor yani, yapacak bir şey yok. E, eyvallah, tamam tamam. Bunlardan zaten şöyle bir açalım. Şunu da şöyle açalım. Tamam mı? Şöyle direkt şuna geliyorum. Şuna da geliyorum. Bakıyorum efsane var mı? Yok. Antika'ya geliyoruz. Antika'dan Antika da yok. Kesin çıkmaz zaten. Eee on x çıkmış. Bakalım. Yakut çıkmış. Yakut çıkmış. Ona Yakut diyorlar. Tamam. Ee, başka bir şey çıkmamış kanka. Yok. Çöp. Deneyebileceğim bir şey var mı abi? Yeşim yok. Deneyemiyorum. Yakut'u yok. Deneyemiyorum. Elmas gene deneyemiyorum. E, altyapılar yavaş yavaş oluşuyor. Sıkıntı yok. Abi biz şimdi efsane zarar ettik biliyor musunuz o gümüş okeylerden? kırk em çöp gitti yani. kırk em gitti. E ben ne yapacağım? Harbiden ben ne yapacağım bilmiyorum ya. Yani şu yumurtaları açsak diyeceğim. Yumurtalardan da zaten zarar ettik. Falan filan Inter Milan. Durun bakayım, geliyorum. Beyler dayanamadım, gittim yirmi tane daha aldım. Yani gerçekten çıkması lazım. Hani sürgün mürgün bilmem ne bir şeyler yapacağız. Bu benim için çok önemli abi. Şöyle bir açalım. Mavi inci, mavi inci. Lan ne mavi incisiymiş ya. Abi çıldıracağım. Envanterde yeterli boşluk yok. Çok güzel abi. Hadi hadi hadi. Hadi yabani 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 yabani. Eskirim broşürü bilmem ne falan. Abi kırk tane altmış taneden çıkmayacak mı abi? Çıkmayacak mısın abicim? Çıkmayacağım mı? İnat etti, çıkmadı abi. Abicim ben ee, şöyle söyleyeyim. Güzel girdi. Sıkıntı yok. Kordrekon özelliğinden bakalım bize bir şey çıkacak mı? Ee, yontulmuş Ender abi. Yani şaşır, şaşırırım abi güzel bir şey çıksa zaten ya. Şu enderlere bakalım neler çıktı. İyi iyi, antika deneyeceğiz. İyi. İyi, madem buradan çevirebilirim belki. Yok, burada da yok. Şöyle yok. Burada da yok abi. Çok güzel. Güzel girdi. Neyse, Baran gelesiye kadar e, ben şöyle söyleyeyim. Şu kuşağı ben e, antika yakutla takas ettim. Bir tane okey kartı oynayalım abi madem var. Oynayalım bir tane. Ya gerçekten canım çok sıktı abi ya. Konuşamıyorum sinirden. Sıkıntı yok. Şöyle bir bakalım. E, güzel bir şeyimiz var mı? Şöyle üçü gönderelim kardeşim. beş geldi. yediyi gönder. altı gelirse sıkıntı. beş geldi. dördü göndereceksin. Zaten beşten kurtarırsın. E, gene beş var. E, beş beş daha. E, şunu göndereceğiz o zaman. Gönder abi. yedi gelmez. yedi gel. sekiz geldi. Çok güzel. Bak burada kurtardın. Tamam, burayı kurtardım. Bir tane altın gelir mi acaba? Yani gelirse güzel bir para olur. En azından zararımızı kapatırsın. dört dört bir iki gönder abi. Burayı da gönder. Bunu da gönder, tamam. Tamam, altı altı güzel, tamam. Yok, gümüşgen alamıyoruz ama. Yani o garanti oldu.
Girdi oğlum, girdi. Yani şimdi ben bu iteme yüz hep veremem. iki yüz doksan dokuz hep de veremem. Yani bunun neyi tasarruf Allah için bana biri söylesin. Şimdi ben bu kalkana bu efsunu atsam nasıl olur? Dalga geçersiniz. Sen oynamayı bilmiyorsunuz dersiniz. Şimdi bana söyleyin abi. Hep çektim. Tamam, hep çektik, sıkıntı yok. Ama şimdi ben bu app'i ona gömemem abi. üç yüz hep gömemem yani şimdi. Bu kalkan için gömemem. O yüzden iki tane deneyeceğim. Yarın da bir tane arttırma bulursam öyle deneyeceğim. İstersem gelmeyecek zaten. Ha, bitirsin lan, bitin. Bit bit. Yok zaten gelmeyecek. Abi ben hayatım boyunca böyle zarar etmedim ya. Vallahi. Ver ver pot ver. Ver başka zaten ne veriyorsun ki amına? Ne boka yarıyorsun ki? elli hayal götüne sok. Yani ne verdin ki abi? Hiç bok vermedin. Neye yarıyorsun yani? Neyin eventi bu Allah için? Söylesene bana. Altın yapsak eyvallah. Ee, ufak tefek bir şey derdi ama yok yani. Abi ben yok ya. Abi bütün böyle hevesim falan gitti ya. Ayaküstü yetmiş seksen M, doksan M, yüz M girdi abi. Hiçbir şey ol yani hiçbir şey yapamadık abi. Ayaküstü girdi. Ne var abi, kar ne? Lan bunları ben ne yapayım ya? Ne yapayım ben bunları, al. Gel şuradaki adama vereyim, al. Allah lazım olur belki. Ne yapayım abi bunları ben ya? Al abi bunları da aç. Yaz. Yaz yaz. YouTube. Doğukan Akın. Yaz abi. Yani çıkabilecek en kötü petler çıkabilecek. Yani abi şaka gibi resmen ya. Şaka gibi resmen. Şuna bakar mısın ya? Lan bir de beni göt et. De ki abi güzel bir pet çıksın. Diyeceğim ki eyvallah bak. Bak. bir nokta beş. Tamam mı? bir nokta beş abi. bir nokta üç çöp bu. Geç abi bunu. Buna çöp dedik diye altı skill çıkmazsa ben bir şey bilmiyorum. Zaten bilmiyorum. Oyunu oynamayı bilmiyorumdur. Hani bazı arkadaşlar diyor ya. Şimdi gidelim ee, satıcıya, tamam mı? Bakın. Şundan alacağım. Neydi o pet belirleme süresinden? Abi o kadar çok bir pet çıkacak ki anlatamam size bak. Bak iyi izle. Bak. Emekçiysen böyle abi. Emekçiysen böyle. Girecek abi. Emekçiysen bu oyunu oynamayacaksın. Emekçiysen para yatıracaksın. Yoksa oynayamazsın. Şunları da satalım en neyse. Şunları sonra satarız. Şundan bir alalım abi birkaç tane. Paraya bak ya, param kalmadı. Param kalmadı abi.
Tamam, pet belirleme sürelerini aldık. YouTube Doğukan Akın. Evet, Doğukan Akın abi. Evet. Evet, Doğukan Akın. Evet. Pet belirleme bir. Çıkabilecek en kötü pet. Bak. Bak görüyorsun abi bak. Yani full zarar abi. Aha altı. Lan oha. Ben bunu kasarım abi. <laughs> Bir dakika, bu güzel, bu iyi. Bak bunda mutlu olduk ama kesin şans bize yine gülmeyecek. Çünkü e, H P artışı sıfır nokta beş. Abi bak, bu videoda gerçekten büyük zarar ettim. Hani kimseden de dilenmiyorum arkadaşlar. Hani bana yirmi beş otuz M verin diye. Ama hani gerçekten koyuyor be kardeşim. Bu kadar emek veriyorum. Sabahtan akşama kadar da uğraşıyorum. Hani en azından bir irade çıksaydın yani abi. Evet. Kaç tane aldık? altı tane daha aldım. Son abi, bu eğer çıktı çıktı, çıkmadı videonun sonu bu. Yani full zarar içerikli bir video olacak herhalde, bilmiyorum. Yani levelimizi yetmiş beşe kasamıyoruz arkadaşlar. üç dört gün daha idare edeceğiz artık. Her neyse, ilkini açtık. Yabani pet, mavi inci, Kordrakonu soylu, eskrim broşürü, genç pet kitabı, güneş özütü. Anasını avradını diye şimdi küfür edeceğim. Bana Doğukan Akın küfür etti. Doğukan Akın anasını... Tövbe yarabbi tövbe. Ne çıktın kardeşim? Grena çıktı. Tamam. Şunlara bir bakalım. Şu gidelim abi, şu elmas deneyelim mi? En kötü deneyelim yani. En kötü deneyelim. Yok değil mi? Tamam, en kötü bir tane elmas çık. O da geçmez bak, iyi izleyin. Bak iyi izleyin, geçmeyecek bak. Bu da geçmeyecek. Böyle diyorum ya, geçer anasını satayım. Bu da zaten para etmiyor ki, geçse de zaten para etmiyor oğlum. Para etmiyor. on M para ediyor. yedi M sekiz mi öyle bir şey. Bak ejderha neydi abi? Arındır, arındırma mıydı? Dur. Heh. Arındırma. Direkt atacağım bak. Direkt atacağım yani ya. Yok abi, stok mutok yok abi. Al at şunu. At. Yani bak. Ben biliyorum abi, ben al. Vallahi çıldıracağım ya. Bir taraf kıracağım şimdi ya. Abi ben böyle bir zarar etmedim ya. Yani şu an on iki on üç gündür açık olan bir oyunda varım yoğumu verdim yani. Varı yoğu verdim yani. Ben toparlanmam uzun süre sürecek abi. Yok. Sağlık olsun. Yani güzel de girdi arkadaşlar. Ee, videoyu beğendiyseniz abone olmayı, yorum atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın abi. Abi son iki tane altın top aldım. Bunlardan da bir bok çıkmayacağını biliyorum da. Ya envantere bak anasını satayım. Neden fosil ya. Hiç. Yapacak bir şey yok. Ya kardeşim ben ne üzülüyorum biliyor musun? Ya ben on üç on dört gündür emek veriyorum. Koşturuyorum. E, her şeyi yapıyorum abi. Paramız, her yerimiz, her şeyimiz boşuna, boşa gidiyor yani.
Yani ne diyeyim ya, her yerden zarar ettim. Ben kaç gündür bu yani buradan oyundan e, bir şeyler kazanmak için yani yani real hayat için değil yani ya. Yani oyunda sürgüne girebilmek için kaç gündür emek veriyorum. Ve abi hiçbir şey yapamadım. Şuraya bak. Şu itemleri satarsam sürgünlük dizemem ben. Tamam mı? İrade güç yüzü çıktı diye değil bu. E gerçekten dizemem. Ben yetmiş seksen M en az gömdüm az önce. Ve hiçbir şey yok abi. Yani hiçbir şeyim şu an yok. İrade mirade şunlar falan çıkan nesne itemleri falan. Bunlar gerçekten benim için çöp itemler. Bak. Yok abi. Yok. Heh. Gümüş okey çıkar. Çık çık. Amını siktiğimin gümüş okey çık. Öyle küfür ediyorsun. Altın okey çıkarsan da açacağım. Gümüş de çıkarsan da açacağım. Gümüş çıktı zaten. Altın da çıkarsan açacağım. Heh, çıkma. Çıksan zaten şaşarım kardeşim. Ver al. Ver. Al. Ananın amına sokarsın bunu. Amına kodum çocuğu. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Videomuzu beğendiyseniz abone olup yorum atmayı unutmayın. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, bilmiyorum yarın video gelir mi? Hayırlısı diyelim kardeşlerim. Dikkat edin kendinize. Bay bay.
Filistin'de bir çocuğum, oyuncağım bombalar. Papatyaları görmedim ben ellerimde sonbahar. Zalimin zulmü varsa Müslümanın türkü var. Göğsüme değen mermi peygambere komşu ederken öldüm. Al canım yanına kalsın, ruhum semalarda.